Merhaba sevgili Oğlak Burçları. 13-18 Kasım haftasına hoş geldiniz. Tarot kartlarına sorduk. 13-18 Kasım haftası Oğlak Burçlarını neler bekliyor? Sevgiyle alıp kabul eden tüm Oğlak Burçlarına şifa olması dileğiyle. Bakalım 13-18 Kasım haftası Oğlak Burçlarını neler bekliyor? Bu hafta eğer sosyal medyada yapacağınız yeni bir iş, yeni bir başlangıç varsa sosyal medyada çok fazla duyulabilirsiniz. Çok hareketli bir sosyal medya gündemi söz konusu olabilir. Sosyal medyada takipçileriniz artabilir. Yaptığınız iş gündeme gelebilir diyor tarot kartlarına baktığımızda. Yalan ve kurnazlıktan uzak durmanızı söylüyor. İnsanlara kurduğunuz cümlelerin size bir geri dönüşümü olduğunu kartlar burada hatırlatmak istiyor. Varsa aklınızdan geçen bazı sinir olduğunuz, öfkelendiğiniz insanlar, oyunlardan kaçının diyor sevgili Oğlak burçları bu hafta. Çünkü bu ateş seni de yakar demiş kartlarda burada baktığımızda. Ağzınızdan çıkan cümleleri bu hafta dikkat edelim. Bu ateş sizi de yakmasın sevgili Oğlak burçları. Ve sosyal medya tarafından tanınma, bilinme varsa yapacağın sosyal medyada bir iş bu hafta bu konuda çok aktifsiniz. Hayat sizi bu konuda bu hafta çok destekliyor. Eğer hastaysanız şifalanacağınızı söylüyor kartlarda. Maddi konuda bir denge isteğiniz olmuş. Diyorsunuz ki maddi konuda dengelenmek istiyorum. Bu hafta size çok güzel şanslar, fırsatlar çıkacak diyor kartlara baktığım zaman. Ve burada baktığımızda bazı insanlarla ilişkileriniz bitmiş olabilir. Bazı insanlarla sorunlar yaşamış olabilirsiniz ama bu insanlardan size güzel dönüşler var bu hafta sevgili Oğlak burçları, güzel dönüşler yaşayacaksınız. Özellikle bu hafta mal almak, mal satmak, yani yatırım haftası olarak da gözüküyor sizler için sevgili Oğlak burçları. Bu konuda bu hafta çok şanslısınız. Maddi anlamda çok güzel dönüşümleriniz var. Yatırım yapmayı düşünüyorsanız tam zamanı diyor kartlarda. Ve yine bir işe el atabilirsiniz. Kariyerde yeni bir fırsat olarak gözüküyor. Yapmayı düşündüğünüz bir iş varsa ve hatta kartlarda ilk etapta diyor ki sosyal medyada yapmayı düşündüğüm bir iş varsa bu hafta çok şanslısınız. Bu hafta harika, inanılmaz bu konuda yeni başlangıçta özellikle sosyal medyada sizi çok destekleyen bir enerji var sevgili Oğlak burçları. Bunu mutlaka değerlendirin derim.
Haftanın ilk başları böyle biraz zehir zemberek hareketler, takıntılı düşünceler, belki de sevmediğiniz insanlara dediğim gibi zarar verme isteğiyle ilk etaplarda böyle bir sinirli olabilirsiniz, agresif olabilirsiniz ama bu ateş sizi de yakar. Sakin kalın, akışta kalın diyor kartlar. Burada yine aynı şeylerden biraz bahsetmiş. Diyor ki sen diyor hayatını akışa bırak, başlangıçlarını yap, ben seni destekliyorum diyor burada baktığımız zaman kartlara. Ve para, çaba, hediyelerinin hepsini diyor karşılığını alacağım bir hafta diyor. İlişki açısından gelecek olursak bazı oğlak burçlarının burada dönüşler var. Daha önce de dediğim gibi bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Bir dargınlık, bir kırgınlık yaşamış olabilirsiniz. Bu defa ilişkiniz tekrar yeniden gündeme geliyor, yeniden başlıyor. Eğer hayatınızda birisi yoksa sıkı durun, hazır olun. Bir ateş elementi hayatınıza geliyor. Yani Koç, Aslan veya Yay burcu bir karakter. Burcu değilse yükseleni. Çünkü bazı insanlar yükseleni yaşar. Bu karakterde, bu vasıfta kişiyle bir ilişki başlangıcı durumu söz konusu. Kendinizi depresyona bırakmayın. Bazen geleceğinizi bir bilinmezin içine koyuyorsun diyor kartlarda. Benim geleceğim ne olacak? Ben ne olacağım? Beni neler bekliyor? Unutmayın, hayat bir gün, o da bugün. Siz bugünün adımlarını atın. Gelecek zaten gelecek. Üstelik burada size çok güzel destekler var. Sadece ateş yakmayın. Ne yakın ne de yanın. Ve burada bu konuda dikkatli olun. Onun dışında çok güzel dostluklar, dostlarınızdan alacağınız çok güzel destekler var bu hafta. Yine dediğim gibi bu hafta eğer hastaysanız bir şifalanma durumu söz konusu sevgili oğlaklar. Yatırım yapmayı, bir iş yapmayı düşünüyorsanız harika bir hafta. Ve burada haber bekleyenleriniz var. O haber geliyor. Bu haber gelir gelmez diyor ki enerjin tavan yapacak. Ben diyor seni diyor yüksek enerjiye doğru götürüyorum. Gelecek haberler sana diyor çok iyi gelecek. Risk almanız gereken bir iş varsa alın diyor. Alın diyor kartlarda. Risk alman gereken bir durum söz konusu olabilir. Bununla ilgili bir iş görüşmesi ya da bir ilişki başlangıcı için bir görüşme, bir buluşma yaşayabilirsiniz. Yapın diyor. Bu senin en güzel deneyimin, en güzel sınavın olacak. Ve yine ateş elementi simgesi. Yani yeni bir ilişki başlangıcı yapacaksanız ateş elementi olarak gözüküyor. Koç, aslan, yay. Eğer bir iş yapacaksanız yine ateş elementi bir kişisiyle çok güzel bir destek var burada. Bazı konularda çaresiz kalmış, kararsız çözüm yolları arıyor olabilirsiniz. Özellikle maddi konuda. Ama merak etmeyin, bu konuda yeterince sabır gösterdin diyor. Ya hep ya hiç tavrın diyor. Biraz sabırlı ol. Ben diyor seni diyor o konfora, o rahatlığa, maddi anlamdaki rahatlığa kavuşturacağım diyor. Ve bu aralar Rüyalarınız çok sezgisel diyor. Rüyalarınıza dikkat edin diyor kartlara baktığım zaman. Rüyalarının bu hafta size mesajı var diyor kartlarda sevgili Oğlak burçları. İlişkinizde dediğim gibi ilk dönem sorun yaşamış ya da yaşıyor, yaşayacak olabilirsiniz. Dediğim gibi ilişkilerde aman ateşe körükle gitmeyin, akışta kalmaya çalışın diyor. Oğlak Burcu pek akışta kalamaz ama sanki hayat size biraz da akışta kalmayı öğretiyor gibi geldi. Ve bir seyahat planınız varsa bir seyahate de çıkabileceğinizi söylüyor. Özellikle bu bir iş içinde olabilir sevgili Oğlak burçları. Kararlarınız konusunda net olmanızı istiyor kartlar. Para konusunda merak etme diyor. Bir ödemem var, çok sıkılıyorsun. O ödemeyi gerçekleştireceksin, bu hafta tamamlayacaksın diyor. Mahkemesi olan Oğlak burçları varsa eğer bu hafta mahkemeniz ertelenebilir sevgili Oğlak burçları. Evrak, mahkeme bu gibi durumlar söz konusuysa eğer mahkeme kısa süre olarak bir erteleme kararı verebilir sevgili Oğlak burçları. İnşallah şifa olsun sizlere. İyi haftalar dilerim.